Ayşe Şef'le Binbir Tarif mutfağımdan ve kanalımdan herkese iyi akşamlar. Bugün size değişik tavuklu bir börek yapacağım. Onun için yarım kilo göğüs etim vardı. Havuç ve patatesimi azıcık kavurdum. Sonra göğüsleri attım. Sonra bezelye ve kapya biberlerimi şöyle gördüğünüz gibi böreksiz de gelinebilecek bir harç oldu. Yufkamı şu şekilde önce azıcık süt ve yağla, süt, yağ ve su karışımıyla azıcık ıslattım. Şu şekilde katladım, cüzdan şeklinde getirdim, zarf şeklinde ve dörde böldüm. Her bölüme de şöyle bir kaşık kadar harç koyacağım. Şöyle harcımı koyduktan sonra şu şekilde kapatıyorum. Zarf haline getiriyorum onu ve ters çevireceğim. Şöyle tepside gördüğünüz gibi. Şöyle ters çevirdim. Üstüne istersen birazcık yumurta sevmeyenler için çok az yağ ve yoğurt sürebilirsiniz. Hiçbir şey sürmeden de olabilir. Şöyle sıvı yağ, süt ve suyla hazırladığım bir karışım vardı. Bundan da sürebilirim. Susam çörek otu atabilirsiniz. Çok lezzetli, besleyici. Ana yemek diyelim bu. Yani börek, adı börek ama ana yemek yanına salata ve turşuyla çayın yanında çok güzel bir yemek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar böreğimi şu şekilde bitirdim. Üstüne çok az yumurta sarısı. Yumurta sevmeyenler birazcık yoğurt ve sıvı yağ sürebilir. Şöyle gördüğünüz gibi altı üstü kızardı. İçine tavuk, bezelye, havuç, kapya biber ve patates koymuştum. Çok lezzetli bir börek. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun.